TYT Fizik kampımızın 34. günün 3. dersi aydınlanma ve gölgeye noktayı koyacağız. Dersimize geçmeden önce ben sizlere küçük bir anımı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Benim bugün Kayseri'den bir misafirim geliyor, Hasan Hocam. Felsefe öğretmeni kendisi. Biz Hasan Hocam'la beraber Bolu'da öğretmenlik yaptık. İkimiz de masa tenisi oynamayı çok seviyorduk arkadaşlar. Sürekli böyle maçlar çekişmeli olsun diye böyle bir şeyini oynardık. Yani öylesine oynamazdık. Çikolatayla başladık. Çikolatasını oynuyoruz. Şimdi bazen Hasan Hoca'ya böyle yenecekmiş gibi bir his veriyorum. Yani bilerek böyle öylesine falan vuruyorum, dışarı atıyorum falan. Yani böyle ucu ucuna yeniyor gibi yapıyorum ki. Çünkü bir süre sonra öyle sürekli yenersem ne yapacak? Diyecek ki artık yılacak, oynamıyorum seninle diyecek. Bunu demesin diye bazı maçları böyle kılı kılına kaybetmişim gibi falan efekt vererek çikolata devam ediyor. Hasan Hoca'nın yüzünden arkadaşlar gerçekten neredeyse şeker hastası olacaktım yani. O derece böyle çikolata aldım. Sonra dedim ya biz bunu değiştirelim, işte fıstığa dönelim, yemeğe dönelim falan dedim. Bir gün böyle 2-3 tane çikolata kazandım. Ya dedi oğlum dedi ne yapacaksın bu kadar çikolatayı dedi ya. Bir eşim var bir kızım var dedi ya. Dedim Hasan hocam bugün dedim eşimin annesi de bizde, ona da çikolata lazım. O yüzden yine çikolatasına dedim, onu da kazandım. Yani sürekli tokatlardım kendisini arkadaşlar. Zaten geldiğinde de anlatacağım yani. Benim için güzel, eğlenceli bir gün beni bekliyor. Ama onun için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim tabii ki. Hadi dersimize geçelim. Diyor ki karanlık bir ortamda noktasal ışık kaynağı saydam olmayan K küresi ve perde yerleştiriliyor. Buna göre K küresinin perdede oluşan gölgesinin büyüklüğünün artması için düzenekteki cisimlerden hangileri ok yönünde hareket ettirilmelidir? Şimdi gölgeyi nasıl buluyoruz? Hemen engelin bir üst tarafına ışın atıyorum. Bir de alt tarafına bir ışın atıyorum. Hemen arada birleşen yer benim için neyi veriyor? Tam gölgeyi veriyor. Soru bana diyor ki ben bunun diyor artmasını istiyorum. Bak burada iki tane kaynak yok. Bir tane kaynak var. O yüzden tam gölge bu. Adam bana diyor ki ben diyor bu tam gölgenin artmasını istiyorum. Peki artması için hangileri ok yönünde hareket ettirilmeli? Mesela kaynağı hareket ettireyim. Yani kaynağı sağa doğru götüreyim. Bakayım buraya getirdim. Çok abartmayayım, isterseniz şuraya getireyim. Şimdi buradayken çiziyorum arkadaşlar, dikkat edelim. Üstüne çizdim buraya geldi. Altına çizdim buraya geldi. Bariz bir şekilde kocaman bir şey çizdik mi çizdik. Yani oluşan tam gölge büyüdü mü? Evet büyüdü. O zaman kaynak onayı verdik kaynağa. Peki buradaki engeli yani K küresini götürelim bakalım neler olacak. Hemen bunu siliyorum. K küresini buradan diyelim ben buraya getirdim. Bak kürenin boyutlarını değiştirmeden getirmeye çalışıyorum. O yüzden ben buraya bir tane şöyle daire çizeceğim. Küreyle aynı boyutta olsun diye uğraşıyorum. Ve bunu böyle alacağım. Şöyle şuraya getireceğim. Şimdi eğer küresel engel ok yönünde kaymış olsaydı, yani burada olsaydı O zaman ben bir tane bunun üst tarafına gönderecektim, buraya gelecekti. Bir tane alt tarafına gönderecektim, buraya gelecekti. Ve ben şunu çizecektim. Yani öncekine göre daha küçük bir şey çizdim. Soru bana diyor ki artması için. Demek ki K küresi işin içerisinde olmaması lazım. Peki perdeyi götürsek olur mu? Hemen bunu siliyorum. Şimdi de perdeyi ok yönünde götürüyorum. Yani ekran burada değil de diyelim ki bu ekranımız bizim şurada olsaydı. O zaman benim alttan gönderdiğim çizgiyi ben burada bitirmeyecektim. Buraya kadar gelecektim. Üstten gönderdiğim çizgiyi burada bitirmeyecektim. Buraya kadar gelecektim. Dolayısıyla da ben şu iki nokta arasına daireyi çizecektim. Yani önceden bu kadar tam gölge var. Şu anda bu kadar tam gölge var. Ne oldu? Arttı. Yani sorumuzun cevabı kaynak ve perde olarak bulundu. Işık kaynağı ve perde cevabımız D şıkkı. Ve geldik küresel ışık kaynaklarına. Noktasal ışık kaynaklarında gölge farklı çiziliyor, küreselde farklı çiziliyor. Noktasal kaynak olduğu zaman çok basit bir şekilde ne yapıyoruz? Hemen engelin bir tane üst tarafına ışın atıyoruz. Bir tane de alt tarafına ışın atıyoruz ve olay bu kadar basit. Eğer ekran buradaysa ya da ekran buradaysa biz diyoruz ki ekran buradaysa ben burayı birleştiriyorum ve burası diyorum tam gölge. Eğer ekran burada olursa o zaman da burayı birleştiriyorum ve burası diyorum tam gölge. Yani değişen tek şey tam gölgenin alanı oluyor. Şekil değişiyor mu? Şekil değişmiyor. Sadece alan büyüyor ya da küçülüyor. Ama küresel kaynaklarda öyle değil. Perdenin yeri bile önemli. Yani perdeyi 1'e koyarsam böyle bir gölge oluşuyor. Perdeyi 2'ye koyarsam böyle bir gölge oluşuyor. Perdeyi 3'e koyarsam böyle bir gölge oluşuyor. Perdenin yeri bile etkiliyor. O yüzden küresel kaynaklarda nasıl yapacağız? Dikkat edelim. 1. Kaynağın üstünden engelin üstüne bir tane ışın atıyorum. Kaynağın altından engelin altına bir tane ışın atıyorum. Yani önce düz atıyorum. Üstten üste, alttan alta düz. İkinci gönderdiklerim ise çapraz olacak. Üstten alta bir tane atıyorum. Alttan bir tane üste atıyorum. Bir düz bir çapraz gönderdik mi tamam. Ama şöyle değil. Hocam burada bir tane noktasal var gibi düşünsek. Burada da bir tane noktasal var gibi düşünsek. Hani sonuçta öyle gibi oluyor. O zaman buraya bir tane çizersin, buraya bir tane çizersin. Saçma sapan bir görüntü bulursun. Yani biz bunu iki tane noktasal varmış gibi ne yapmıyoruz? Düşünmüyoruz. Üstten üste, alttan alta. Sonra da üstten alta, alttan üste. Çapraz. Düz ve çapraz. Bunları yaptıktan sonra eğer sen perdeyi bir konumuna koyarsan işte bu mavi çizgiler sana tam gölgeyi veren küçük daireyi oluşturuyor. Etrafına çizeceğin ise sana yarı gölgeyi oluşturuyor. Yani ortası tam gölge, kenarı yarı gölge olan bu şekli elde etmiş oluyorsun. Eğer perdeyi 1'e değil de 2'ye koyarsan, bak dikkat et, tam gölgeyi çizdiğin şey giderek küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor ve burada nokta oluyor. Noktanın bir boyutu var mı? Yok. O yüzden tam gölge sıfırlanıyor. Yani eğer sen perdeyi 2 konumuna koyarsan tam gölge diye bir şey kalmıyor. Sadece dışarıdaki şunları çizdiğin için ortasına ne çizeceksin? Bir şey çizemiyorsun. Nokta.
Nokta önemsiz. O yüzden sadece yarı gölge oluyor ve bunu elde etmiş oluyoruz. Eğer biraz daha ileri alırsan, yani perdeyi buraya koyarsan. Ya hocam yine maviler var, ortası yine tam gölge mi olacak? Hayır. Artık tam gölge diye bir şey kalmadı. Çünkü tam gölgeyi biz şurada ne yaptık? Yok ettik. Artık burası biraz ışık almaya başlıyor. Ama her yerden alamıyor. Mesela kaynaktan şuradan gelen ışık oraya ulaşabiliyor mu? Ulaşamıyor. Bak engel oluyor. O yüzden her yerden oraya ışık gelmiyor. Her yerden gelse orası aydınlık olur. Ama artık şuradan gelen ışık bak oraya ulaşabiliyor. Ya da şuradan gelen ışık bak artık oraya ulaşabiliyor. Yani kısacası şu orta bölgeye artık ben şu arkalardan üstlerden gönderebildiğim ışığı ne yapabiliyorum? Ne yapabiliyorum? Orta bölgelere artık ışık düşürebiliyorum. Yani bu orta bölgeler artık ışık kaynağının bir yerlerinden ışık alıyor. Dolayısıyla orası daha açık bir yarı gölge oluyor. Ne demek istiyorum? Daha açık bir yarı gölge işte şu. Yani ortası biraz daha açık gri, kenarları daha gri. Ama bu da yarı gölge, bu da yarı gölge. Yani aslında hepsi yine yarı gölge oluyor. Sadece ortasında böyle küçük bir ton farkı oluyor. Soru bankalarında, denemelerde o ton farkı zaten dikkate alınmıyor. Yani koymuyorlar. Sadece bir tane böyle, aha da böyle bir tane yarı gölge konuluyor. Demek ki 3'e koyduğumuzda da ben size mantığını anlatıyorum. Hani ortası bir tık ışık alır ama bir tık açık gri olur ama genelde denemelerde de böyle görebilirsiniz. Yani 2'den sonra tam gölge diye bir şey kalmıyor. 2'den sonra full yarı gölge, burada da yarı gölge oluyor. Ama 1'e koyarsan tam gölge oluyor. Vallahi anlatması da zor. Biraz açıklamaya çalıştım elimden geldiği kadar. Şimdi engel ve kaynağın eğer yarıçapları eşit ise arkadaşlar o zaman şöyle bir şey oluyor. Mesela üstten gönderdiğim böyle gidiyor. Alttan gönderdiğinde böyle gidiyor. Yarıçapları aynı ya. Yani kürenin de yarıçapı R, ışık kaynağının da yarıçapı R. Dolayısıyla çapraz gönderdiklerinde bir tanesi buradan böyle gider. Bir tanesi buradan böyle gider. Sen şimdi şıkları dene. Mesela diyor ki eğer diyor kaynak cisme yaklaşırsa, yani buradaki ışık kaynağını cisme yaklaştırdım. Diyelim ben getirdim buraya şöyle kaynağı getirdim. Işık kaynağı buraya geldi. Şimdi düz gönderdiğim, hani üstten üste alttan alta gönderdiğim yine aynı şekilde böyle olmayacak mı? Yani yarıçap aynı olduğu için değişen bir şey olmayacak. O yüzden canlar, tam gölgeyi belirleyen bu mavi çizgilerin aralıkları hiçbir zaman değişmeyecek. O yüzden tam gölge hep aynı kalacak. Yani kaynak sağa gitsin sola gitsin. Küresel cisim sağa gitsin sola gitsin. Benim üstten üste alttan alta gönderdiğim şu asla değişmeyecek. Bu da tam gölgeyi oluşturuyor. Dolayısıyla tam gölge alanı hiçbir şekilde ne yapmayacak? Değişmeyecek. Demek ki engel ve ışık kaynağının yarıçapları aynıysa tam gölge alanı ne yaparsan yap değişmez. Perdeyi de sağa götür sola götür önemli değil. Tam gölgeyi değiştiremez. Ama Yarı gölge alanı ne olur? Kaynak yaklaşırsa artar. Çünkü kaynak buradayken yarı gölgeyi sen buradan başlayıp buraya kadar çizmiştin. Eğer kaynağı buraya getirirsen bu sefer alttan üste gönderdiğin böyle gidiyor. Üstten alta gönderdiğinde böyle gittiği için yarı gölgeyi bu sefer böyle çiziyorsun. Yani devasa bir yarı gölge çiziyorsun. O yüzden tam gölge değişmiyor ama yarı gölge alanı artıyor. Mesela deseydi ki hocam ben perdeyi götüreceğim, kaynağı değil. Perdeyi buraya çekeceğim deseydi. Bak ortasına çizdiğin tam gölge yine aynı, görüyor musun? Ama yarı gölge böyle olurdu. Yani yarı gölge önceden bu kadar, şu anda bu kadar. Yani arttı. Yarı gölge artar oldu. Eğer perde bu tarafa doğru giderse yarı gölge artar. Tam gölge yine değişmez olarak bulunur.
İlk deneyimizde bir tane ışık kaynağı engele yaklaştırıldığında gölge büyüyor, engelden uzaklaştırıldığında gölge küçülüyor. Bu deneyi evde sen de çok rahat bir şekilde yapabilirsin. Bak ikinci deneyde bir tane telefonun flaşı kullanılarak bir deney yapılıyor. Engel kaynağa yaklaştırıldığında gölge kocaman oluyor. Engel kaynaktan uzaklaştırıldığında gölge küçülüyor. Son deneyimizde ise küresel bir ışık kaynağı kullanılacak. Bak burada küresel ışık kaynağı kullanıldığında gölgeye baktığımızda gölgenin orta kısmının gerçekten tam gölge, yani koyu bir renk, gölgenin kenarlarında ise tam koyu olmayan bir yarı gölge olduğunu görüyoruz. Zaten bunun şeklini çizmiştik. Küresel ışık kaynağı kullanıldığında orta kısımda tam gölge, kenarlarda ise yarı gölge oluyor.
Güneş ve ay tutulması. Arkadaşlar ayın dünya ile güneş arasına girmesinden dolayı güneşten gelen ışınların aya takılarak dünyaya ulaşamadığı, yani gündüzün ortasında dünyanın bu kısmına hiç ışık gelmiyor ve karanlık oluyor, gece gibi oluyor. Biz buna güneş tutulması ismini veriyoruz. Ay tutulması da dünyanın güneşle ay arasına girerek aya gelen ışığı dünyanın kesmesi ve ayın karanlıklar altında kalmasına da ay tutulması ismini veriyoruz. Şimdi tavana iple asılı küresel bir cismin sokak lambasının verdiği ışıkta oluşturduğu gölge şekilde gösteriliyor. Bir süre sonra ip aniden kopmuş ve cisim aşağı doğru düşmeye başlıyor. Buna göre cismin hareketi sırasında yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi gölge şekli daireseldir diyor. Yanlış, çünkü dairesel olması için ışık kaynağının burada olması lazım. Yani ışık kaynağı ile engelin aynı doğrultuda ve tam merkezinde olması lazım ki burada böyle güzel bir dairesel gölge oluşsun. Yani kaynak burada. Eğer engel de, yani bu ipe asılan cisim de tam burada olursa, böyle tam ortalarsa, işte o zaman oluşan gölgeye biz ne diyoruz? Dairesel diyoruz. Ama böyle olmadığı zaman mesela kaynak böyle, engel burada. O zaman ne oluyor? Buradan gelen düz geliyor ama buradan gelen böyle açılı geldiği için burada artık böyle elipse benzeyen bir şekil oluyor. Daire olmuyor. O yüzden daire değildir.
Yere yaklaştıkça gölge boyutu artar diyor. Bakalım. Cisim buradan koptu. Buraya geldi. Önceden buradaydı. Yani giderek ne yapıyor? Uzaklaşıyor. Şimdi kaynaktan bir tane cismin bu kısmına gönderdin, buraya geldi. Bir tane buraya gönderdin, buraya geldi ve böyle bir gölge oluştu. Ama şu anda daha uzakta. Yani buradan bir tane gönderiyorsun buraya, buradan bir tane gönderiyorsun buraya. Haliyle gördüğünüz gibi daha da küçük bir gölge oluşuyor. Yani buradan da yapabilirsiniz. Mesela noktasal kaynağınız burada, engeliniz diyelim ki burada. Siz bu engeli daha uzak bir yere götürdüğünüzü düşündüğünüzde ne oluyor? Buradan getirip çizdiğinizde kocaman bir gölge, bak burası ekran olsun. Ekranda böyle kocaman bir gölge oluştururken eğer bu engel buraya giderse engelin üst tarafına gönderdiğin artık buraya geliyor. Alt tarafına gönderdiğin buraya geliyor ve daha küçük bir gölge oluşuyor. Yani azalır ama burada artar diyor. Gölge lamba direğinin doğru hareket eder diyor. Evet arkadaşlar, çünkü düştükçe bak gölge buradaydı. Biraz aşağı indi cisim, gölge buraya geldi. Yani gölge nereye doğru? Lamba direğine doğru hareket ediyor. Bu doğru. Cevabımız yalnız 3 A şıkkı. Karanlık bir ortamda küresel bir X ışık kaynağının önüne şekil 1'deki gibi bir Y topu konuluyor. Işık kaynağına KLMN noktalarından birinden bakıldığında şekil 2'deki gibi, bir başkasından bakıldığında da şekil 3'teki gibi görünüyor. Bunlar hangi noktalardır diye bana soruluyor. Sloganımız şu. Engel nereye engel oluyor? Örnek veriyorum. Eğer sen buradaki M noktasından bakarsan diyelim ki engel nereye engel oluyor? Hemen engelin bir üst tarafına bir tane ışın atıyorsun. Bir tane de alt tarafına ışın atıyorsun. Ve diyorsun ki engel buraya engel oluyor. Yani burayı böyle bir daireye çeviriyorsun. Yani sen ışık kaynağının burasını göremiyorsun. Ama kenarlarında kalan şu halkayı ne yapıyorsun? Görebiliyorsun. Dolayısıyla eğer M'den bakarsan kenarları aydınlık, kenarlarını görebiliyorsun ama ortasını göremiyorsun. İşte burası M olmalı. Yani M'den bakan böyle görür. Peki hocam tam şuradan baksaydım ne görürdüm? Arkadaşlar tam buradan baktığınızda bir tane üste gönderdiğiniz buraya, alta gönderdiğinizde buraya geldiği için kaynağın tamamını engelliyor. Dolayısıyla da kaynaktan hiçbir şey göremezdiniz. Yani buraya diyelim ben P noktası dedim. P noktasından baksaydınız sadece ve sadece böyle kocaman bir karanlık görürdünüz. Işık kaynağını hiçbir şekilde göremezdiniz. Peki hocam L noktasından baksam nasıl görürüm? L noktasından topa bakıyorsun. Sloganın engel nereye engel oluyor? L noktasından engelin alt tarafına salladın. Bir tane de engelin üst tarafına salladın. Ve burayı hemen böyle bir daireye çevirdin. İşte engel buraya engel oluyor. Yani küresel ışık kaynağının altında böyle bir yeri göremezsin. O zaman oluşan gölgeyi çiziyorum ben size.
Şöyle bir küresel ışık kaynağı bu ve sen bunun içinde şöyle bir yerini, hatta daire değil elips olur arkadaşlar. Şöyle bir yerini göremiyorsun. O yüzden burası karanlık, gerisi aydınlık olur L'den bakılsaydı. Peki yani böyle bir görüntü nerede oluşabilir? Nereden bakmam lazım? N noktasından. Çünkü N noktasından baktığın zaman bir tane üst tarafını atıyorum buraya geliyor. Bir tane alt tarafını atıyorum buraya geliyor. Ve sen diyorsun ki ben şurayı göremiyorum. Yani burayı karanlık yapıyorsun. Geri kalan hani güneşin böyle hilal gibi olan yerini ne yapıyorsun? Görüyorsun. Yani bak hilal gibi olan yerini görüyorsun ama şurada göremediğin bir bölge var. Yani bunun olması için de N'den bakılması gerekiyor. O zaman şekil 2 için N gerekiyor. Şekil 3 için M gerekiyor. Cevabımız C şıkkı. Efe akşam karanlığında sokakta dolaşmaya çıkmıştır. Efe'nin yürüyüş sırasında sokak lambasının altından geçişinin modeli veriliyor. Buna göre Efe K noktasından ok yönünde M noktasına doğru ilerlerken gölge boyu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi K noktasındayken ışık kaynağı buradan geldiğinde sınırdan geçiyor buraya ve buradan geldiğinde de bir ayağının ucu da burası. Bu şu demek, buradan buraya kadar Efe'nin neyi oluşuyor? Gölgesi oluşuyor. Ama Efe bu doğrultuda ilerleyip diyelim ki buraya geldiğinde artık kafası burada olsun, kolları burada, ayakları burada olsun. O zaman üstten bir tane gönderdiğin artık şuraya düşüyor. Diğer ayağına gönderdiğin şuraya düşüyor. Yani gölgesinin boyu gördüğün gibi bu kadar oluyor. Dolayısıyla L noktasını geçtiğinde, yani Efe tekrar şuraya geldiğinde yine bir tane buraya gönderecek, bir tane de buraya gönderecek ve yine bu kadar gölge olacak. Ve M noktasına gelseydi, yani buraya bir yere gelseydi ne olacaktı? Yine bir tane buraya gönderdiği için, bir tane de buraya gönderdiği için kocaman bir gölgesi olacaktı. Yani önce büyüğün giderek küçüldüğünü görüyorsun. L noktasına geldiğinde zaten tam ışığın altında olduğu için dimdik oluyor ve gölge sıfıra yaklaşıyor. Sıfır gibi bir şey oluyor, yani çok az oluyor. Dolayısıyla önce azalır sonra artar. Bak sonra giderek artıyor gölge. Azalır artar, cevabımız Denizli. Diyor ki karanlık bir ortamda küresel ışık kaynağı ile saydam olmayan küresel engel kullanılarak konumu şekilde verilen perde üzerinde gölge oluşturuluyor. Buna göre yargılarından hangileri ayrı ayrı ok yönünde hareket ettirildiğinde tam gölge alanı azalır? Soru bana diyor ki ben tam gölgenin azalmasını istiyorum. Ok yönünde götüreceğim. Şimdi eğer sen engeli ok yönünde götürürsen ne olur? Şimdi buradaki engelin kaynağa göre daha küçük bir engel olduğunu görüyoruz ama boyutlarını tam olarak ayarlayabilmek adına ben şöyle yapacağım ve bunu sola doğru, yani ok yönünde biraz hareket ettireceğim. Ben bunu ok yönünde hareket ettirdiğimde neler oluyor dikkatli bir şekilde bakalım. Şimdi bir kere üstten üste çizmiştik ya arkadaşlar. Hani tam gölgeyi belirleyen çizgiler. Bir tane de alttan alta çizmiştik şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bir tane de çapraz atıyorduk. Yani üstten alta bir tane sallıyorum. Bir tane de alttan üste sallıyorum. İşte bu mavilerin olduğu yer tam gölgeyi oluşturuyor.
İşte diğerleri de buradan buraya kadar olan yerde bizim için yarı gölgeyi oluşturuyor diyebilirim. Şimdi sen bunu buraya getirdiğinde ne olacak? Artık üstten attığın maviyi böyle atmak zorundasın. Dolayısıyla mavi buraya geliyor gördüğün gibi. Alttan attığın maviyi de buraya atmak zorundasın. Bak o da buraya geliyor. Gördüğün gibi gerçekten küçücük bir tam gölge kalıyor. Yani tam gölge artık bu mavilerin olduğu yer, yani küçücük. Soru bana diyor ki tam gölgeyi ben azaltmak istiyorum. Evet oldu, azalttın. Yani küresel engel sola geldiğinde tam gölge giderek azalıyor. Peki perde sola doğru gelirse ne olur? Hemen yapalım. Şimdi perdeyi sola doğru getirdiğimizi düşünelim. Perdeyi diyelim ki ben buraya koydum. O zaman gördüğün gibi tam gölgeyi belirleyen yer burası. Yani daha iri. Yarı gölgeyi belirleyen yer daha küçük. Yani perde sola doğru gelirse tam gölge artıyor ama yarı gölge azalıyor. Oysa biz tam gölgenin azalmasını istiyoruz. Şimdi kaynağı sola doğru götürelim. Bu sefer ne olur? Hemen düşünelim. Kaynak sola doğru hareket edecek. Tamam. Şimdi şöyle yapsak olur mu? Kaynağı sola doğru götürmek çok yerim yok benim orada. Sağa doğru götürsem, bulsam, tam tersini söylesem. Bu da bir yöntemdir yani. Yani yaklaştırdığımda ne oluyorsa uzaklaştırdığımda da tam tersi olur mantığı. O yüzden ben buradaki ışık kaynağını, yani şu küresel ışık kaynağını ne yapacağım arkadaşlar? Sağa doğru hareket ettireceğim. Bak sağa doğru hareket ettiriyorum ama orası karıştı, birbirine girdi. Ya şöyle yapalım mı? Şuraya ben tekrardan ışık kaynağını şöyle çizmeye çalışıyorum. Aynı yarıçaplarda. Şimdi üstten çizdiğim bu sefer üstten üste çizeceksin ya. Bak üstten çizdiğine dikkat et. Üstten üste çizdiğin ve alttan alta çizdiğin, yani tam gölgeyi belirleyen şey gördüğün gibi nokta haline geldi. Tamam, diğerleri alttan üste atılan ve üstten alta atılan hayvan gibi bir şey oldu. Yani kısacası buradaki küresel kaynak sağa doğru hareket ettiğinde, buraya geldiğinde tam gölge azalıyor, yarı gölge artıyor arkadaşlar. Tam gölge gördüğünüz gibi bu mavilerden oluşan şey olduğu için küçük oluyor bayağı bir. O zaman demek ki bu ışık kaynağını sola götürdüğümüzde de kaynağı, o zaman da tam gölge artar, yarı gölge azalır. Yani bunun tam tersi olur. Dolayısıyla bu bizim için cevap değil. Biz tam gölgenin azalmasını istiyoruz. Cevabımız A şıkkı. Ve geldik bu dersin son sorusuna. Diyor ki karanlık bir ortamda şekildeki gibi silindirik bir ışık demeti içinde bulunan beyaz küresel K cismine X ve Y noktalarından ayrı ayrı gözlemciler bakıyor. Buna göre gözlemcilerin K cismindeki aydınlık bölgeyi aşağıdakilerden hangisi gibi görür diyor. Öncelikle arkadaşlar, eğer siz ışığın düştüğü yerden, yani mesela şuradan bakarsanız dolayısıyla şurayı görüyorsunuz ve şurayı görüyorsunuz ve gördüğünüz yerler tamamen ne alıyor? Işık alıyor.
Yani buraya diyelim ben M noktası dedim. M noktasından bakarsan tamamen aydınlık görürsün. Tam tersine buradaki N noktasından bakarsan sen küreye şöyle bakıyorsun. Bir ışık böyle bir ışık böyle attığını düşün. Şuraları görüyorsun değil mi? Yani buralardan bir aslında küre yapıyorsun ve buraya ışık düşmüyor. Çünkü küre 3 boyutlu. Sadece yukarıdan ışık düştüğü için ışık kürenin üst tarafına vuruyor ama alt tarafına ulaşamıyor. O yüzden sen de eğer alt taraftan bakıyorsan ışığın ulaşamadığı yere bakıyorsun. Yani buradan bakan maalesef ki tamamen karanlık görür. Ama şimdi X noktasından bakarsan şöyle bir şey oluyor. Senin baktığın yer evet şurası. Yani baktığın yer, şurayı silelim kafamız karışmasın. Bir kere bu kürenin üst tarafı tamamen ışık alıyor. Dolayısıyla sen X'ten baktığında gördüğün daire senin şurası aslında. Bu dairenin şurası ışık alırken, şurası ışık alırken üst tarafı, alt tarafı ışık almıyor. Yani yarısı karanlık, yarısı aydınlık görüyorsun X'ten bakarsan. Bak bunlar bu olmaz, gerisi olur. Peki Y'den bakarsan ne olur? Kardeşim bak, Y'den baktığında sen aslında şuraya bakıyorsun. Dolayısıyla senin şu bölgelerde büyük oranda bir ışık almayan bölgen var. Yani bu kürenin alt tarafına ışık gelmiyor abicim. Dolayısıyla üstten, şöyle üstten sadece şuralar var ya bak şuralar, şuralara ışık düşüyor. Yani tam olarak N'den bakan gibi simsiyah görmüyorsun. Hafif çaprazdan baktığın için büyük oranda alt tarafını görüyorsun. Yani karanlık bölge büyük oranda. Üst tarafına da böyle ufak bir bölgeden de ışık alıyorsun. Yani üstten küçük bir aydınlık görecek. O zaman üstü küçük aydınlık olan, altı büyük karanlık olan ve X'de tamamen yarı yarı olan cevap B şıkkı oluyor. 3 boyutlu olduğu için bir tık anlatması zor ama arkadaşlar elimden geleni yaptım. Y'den bakan için şöyle bir daire oluşturun, tamam mı? Bir kere buralara hiçbir şekilde ışık ulaşamıyor. 3 boyutlu olduğu için arkadaşlar şöyle üst tarafta sadece şu bölgelere ışık düştüğü için şurası aydınlık oluyor, geri kalanı karanlık oluyor. Yani bunu görmüş oluyoruz. Tabii ki teste geçmeyeceğiz. Test yarın çözülecek. Arkadaşlar bugünün ödevi sizlere soru bankasından kazanım kavrama test 1 ve test 2'yi çözelim. Yarın ben sizlere video ders kitabındaki sorularınızı da çözeceğim ve konuyu noktalamış olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.